Arkadaşlarımız hazırlarlarsa. Cihat Bey, e, size de bu arada bir açılış ısınma konuşması yapmış olalım.
Tabii yapalım.
E, mali müşavirsiniz.
Evet, mali müşavir.
Evet.
Bunun yeminlisi yeminsizi yok değil mi? Yani yeminlisi var da.
Var, var. Meslekte e, iki <clears throat> ünvanımız var bizim.
Evet.
Ne demektir yeminli
E,
Evet, yani ben hep...
mali müşavir?
tabii anlatayım. Serbest muhasebeci mali müşavir ve e, yeminli mali müşavir olmak üzere e, iki mesleki ünvan söz konusu.
Evet.
üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa der ki, e, vergi mükelleflerinin ve ticari işletmelerin ticari defterlerini tutan, evraklarını sınıflandıran, e, yasaların vermiş olduğu yetkiye göre işleyen, raporlayan ve gerektiğinde mali kurumlara beyannamelerini düzenleyerek ve onaylayarak sunan meslek mensubuna mali müşavir denir.
Evet.
E, mali müşavirlik deneyimini uzun süre, yani yasada on yıl devam ettiren, bu on yıldan sonra da yine sınavlarını başarılı bir şekilde tamamlayan meslek mensupları da yeminli mali müşavir oluyorlar.
Anladım.
Yeminli mali müşavirler neler yapıyorlar? Yeminli mali müşavirler bizim muhasebeci dediğimiz anlamda muhasebe işlemlerini yapamıyorlar, defter tutma işlemlerini yapamıyorlar. Ancak daha özel ve daha büyük kapasitede olan firmalara bağımsız denetim dediğimiz denetim işlemlerini yapabiliyorlar.
Evet.
Veya tam tasdik dediğimiz e, vergi idaresine firmanın ilgili döneme ilişkin işlemlerinin vergi kanunlarına, yönetmeliklere ve tebliğlere uyumlu olduğuna dair, e, sahte fatura ve benzeri kaçakçılık vesaire gibi işlemlere herhangi bir şekilde bulaşmamış olduğuna dair bir rapor hazırlayıp sunarlar.
Evet.
Yetkileri daha fazladır. Bu anlamda e, evet, arada
Daha, evet. Böyle bir fark var o zaman. Bunu öğrenmiş olduk.
Evet.
böyle bir fark var.
Yani ben aslında merak ediyorum ama eminim ki herkes de bu ayrımı çok seçemiyor.
<laughs> Yeminlisi yeminsizi.